Evet arkadaşlar, karşınızda LGS Türkiye birincisi Okan Kömürcü var. Okan 2023 LGS'de bütün soruları doğru cevaplayaraktan her şeyi full çekti ve Türkiye birincisi oldu. Okan benim öğrencim. Ben matematik öğretmeniyim Okan'ın. Okan dershaneye gitmeden Türkiye birincisi oldu. Doğru mu?
Doğru. Sadece denemelerine girdim.
Aynen, sadece dershane denemelerine girdi. Dershaneye gitmedi. Çok gerekli miydi dershane? Hatta böyle başlayalım, konuya da girelim böyle.
Hayır. Tabii ki bu kişiden kişiye değişecek bir şey. Bazıları ödevle diyeyim ders çalışıyor. Bazılarının otokontrolü var. Kendi isteğiyle, kendi motivasyonuyla ders çalışıyor.
Hı hı.
Onun dışında dershaneler birazcık vakit kaybı aslında. Okuldan geliyorsunuz. Ondan sonra tekrar derse giriyorsunuz. Ve akşam 8 gibi oluyor saat.
Evet.
Ders çalışma vakit kalmıyor.
Okan, ama şunu söyleyebilir miyiz? Şimdi ben hani seni de çok yakından tanıdığım için ailen seni aslında çok güzel bir şekilde yönlendirdi.
Evet.
Annen her zaman, değil mi?
Kesinlikle kesinlikle.
Çok seni güzel yönlendirdi. Şunu mesela günlük çözmen gereken soru sayılarını yazdı, kontrol etti ve sen de aslında bunların hepsini yaptın. Aslında senin otokontrolünü annen sana çok yardım etti yaparken. Doğru mudur?
Evet. Benim aslında en büyük destekçim annemdi. Benim soru çizelgemi, planlarımı bile o yapıyordu hatta. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben öyle çok planlı bir çocuk değilim. Dediğim gibi ben annemin yaptığı planlarla
Mesela yani nasıl hani ne diyordu annen sana? Nasıl bir çizelgeydi? Anlatsana o çizelgelerini anlat. Çünkü o çizelgeler seni çok güzel yönlendiriyordu. Çok planlı çalışmanı sağlıyordu. Nasıl bir şeydi onlar? Anlatsana bize biraz.
aslında ilk başta saate göre etütler şeklinde ders çalışma programı hazırladık. Daha sonrasında bu program bende işe yaramadı. O yüzden biz soru programına döndük. Soru sayısına göre ders çalışma programı. Evden, okuldan gelecektim. Şu kadar soru çözecektim. Ondan sonra dinleneceğim. Tekrar şu kadar soru çözeceğim. Ondan sonra yatmaya gideceğim. Böyle planlardı. Tabii ki ille de soru sayısına göre olmak zorunda değil. Zamana göre yapanlar var. Bu benim kendi çalışma stilim. Herkesin kendi çalışma stilini bulması lazım. Herkesin kendini bulması lazım.
Keşfetmesi lazım, değil mi?
Keşfetmesi lazım. Bu çok önemli.
Bu soru sayıları mesela günde ne kadar çözüyor? En başlarda 8. sınıfın başlarını hatırla. Günde ne kadar soru çözüyordun?
90. LGS soru sayısı olan 90 soruyu çözüyorum.
Kaç tane matematik, kaç tane Türkçe, kaç tane fen?
LGS'ye uygun olarak 20 Türkçe, 20 matematik, 20 fen, 10 inkılap, 10 din, 10 İngilizce çözüyordum.
Anladım. <clears throat> Yani dershane aslında çok da gerekli değil diyorsun.
Hayır.
Çünkü eğer evde kendinizi kontrol edebileceğiniz bir sistem varsa veyahut aileniz gerçekten de sizi kontrol edebilecekse bence dershane çok da gerekli değil.
Kesinlikle.
Dershaneye gitmeden de bu iş hallolabilir. Şimdi işe geliyorum.
7'den 8'e geçtiğin yaza geliyorum. Bence çok önemli bir yaz. Bence bizim Türkiye birincisi olmamızın en önemli dönemi, süreci. Bu yaz ne yaptın? O yaz ne yaptın? Yani 7'den 8'e geçtiğin yaz neleri hallettin? Matematikte hangi konuları hallettin? Türkçe'de ne yaptın? Fende ne yaptın? Bize bir anlat kısaca.
7'den 8'e geçme yazı. Çok büyük bir üzüntüyle söylüyorum. Bu benim çünkü içimde hala bir burukluk. Hayatımın en büyük hayal kırıklığıydı.
Neden?
Bomboş geçen bir 3 aydı benim için.
Hı hı.
Neredeyse hiç ders çalışmadım. Sadece matematik çalıştım.
Hangi konuları bitirdin matematikten?
Ben 8. sınıfa başladığımda,
8. sınıfa başlamadan önce yani 7.
evet, 8.
sınıf ve 8. sınıf arasında.
sınıfın başına geldiğimizde, okula başladığımda bütün 8.
Hı hı.
sınıf konularını, daha doğrusu 1. dönem konularını bitirmiştim. Hatta 2. dönem konularını da girmiştim.
Hı hı.
Nereye? Eşitsizliklere kadar girmiştim. Zaten daha sonrasında malum, evet, 2.
Konular kaldırıldı.
dönem konuları kaldırıldı. Sadece 1. döneme döndük.
Evet. Yani aslında matematiğimizin büyük bir kısmı bitmişti. Biz 8.
Evet.
sınıfa başladığımızda matematik gibi büyük kalmamıştı hayatımızda. Ve aynı zamanda ben şunu yaptığımızı hatırlıyorum. 7. sınıfın başında biz çok Türkçe çözüyorduk. Sürekli Türkçe çözüyorduk. Her gün paragraf, her gün 5 tane olsun, 10 tane olsun ama aralıksız.
Paragraf. Çok çözmek zaten gerekli değil demeyeyim de en önemli şey değil. En önemlisi istikrarlı olmak.
İstikrarlı her gün çözmek. Doğru mudur?
Gerekirse bir soru çözeceksiniz ama her gün çözeceksiniz.
Kesinlikle.
Ben her gün 10 soru paragrafını çözüyordum.
Mesela o yaz biz 2 tane kitap bitirdik mi? Türkçeden, paragraf anlamında.
Türkçeden paragraf anlamında bitirdik.
Değil mi? Bitirmişizdir.
Bitirmişizdir.
Bitirmişizdir. Ya arkadaşlar düşünün, 7'den 8'e geçtiğimiz yaz bir şey yapmadık diyoruz ama aslında kendimize ilerlemeyi görmüyoruz ama aslında temel atıyoruz.
Evet.
7'den 8'e geçerken,
Aslında benim Ağustos'um bir tık kötü geçti. Evet.
evet, 7'den 8'e geçerken Türkçeyi çok güzel temel oturttuk. 2 tane paragraf kitabı bitirdik. Mutlaka bitirmesi gerekenler değil mi bunlar bence? Mutlaka çözülmesi gerekenler.
Tamam, matematik zor. Matematik önemli ama en önemlisi aslında burada paragraf soruları çözmek. Hatta yazın kitap okumak. Aslında benim yazın yaptığım en büyük şey, en önemli şey kitap okumaktı.
Evet.
Kitap okumak bu sınavın anahtarı.
Hatta şunu söyleyebiliriz. Sen normalde de çok kitap okuyan bir çocuksun.
Evet.
Yani bu videoyu izleyecek belki 5. sınıf, 6. sınıf arkadaşlarımız da vardır.
Hı hı.
Onların da kitap okuması çok önemli. Değil mi? Yani kitap okuma alışkanlığı çok önemli bir şey.
Evet. Kesinlikle.
Şimdi devam edelim. Süreç içerisinde birçok denemelere girdik. Bazı denemelerimiz kötü geldi. Bazı denemelerimiz iyi geldi. Kendini nasıl motive ettin? Yani mesela ben şunu hatırlıyorum. 6 yanlış yaptığın denemeler vardı matematik anlamında. Toplamda 15 tane yanlış yaptığın denemeler vardı senin.
Vardı. 6 yanlış 2 boş yaptığım bir deneme vardı. Sadece matematikten.
Evet ve bu Ocak Şubat gibiydi. Yanlış hatırlamıyorsam. O aralardaydı.
Ama şunu her zaman biliyorduk mesela. Ben biliyordum. Full çekeceğini de biliyordun. Şimdi bu nasıl bir psikoloji? Bize bu psikolojiden bahseder misin? Deneme psikolojisi nasıl bir şey? Kendini toparlamak, kendini tekrar motive etmek nasıl bir şey abicim? Bunu bize anlat biraz.
Tabii ki iniş çıkışlar olacak. Çıkışlarda çok rehavete kapılmamak gerekiyor. İnişlerde de tekrar ayağa kalkabilmek gerekiyor. Ben düştüğüm zamanlar diyordum ki olur böyle şeyler. Kötü bir günümdü. Olabilir. Şunu söylemek isterim. Benim en iyi denemem LGS. Full çektiğim ilk denemem LGS. Kendime hep şunu söylüyordum. Full çekmek hedefimdi ama hiç başaramamıştım. Full çekmek zorunda değilim denemelerde. Aklıma hep başka, ben de LGS birincileri röportajları izlemiştim. Orada ilk defa LGS birincisi, ilk defa 500 tam puan aldığını söyleyen kişiler vardı. Onları düşünüyordum, onları aklıma getiriyordum. Ve diyordum ki belki ben de onlardan biri olacağım diyordum. Bu şekilde kendimi motive ediyordum. Aslında en büyük motivasyon kaynaklarımdan biri buydu benim. Bazen rehavete kapılıyordum. O zamanlar kendime karşı çok sert konuşmalar yapıyordum. Sert sözlerle kendimi ayağa kaldırıyor ve o kitabın önüne oturtuyordum.
Şimdi şöyle bir şey. Belki ben atıyorum son 20 denemende belki bir tane bir yanlış vardır. 5 tane 3 yanlış vardır. 10 tane de belki 4-5 yanlış vardır. Doğru mu?
Evet.
Yani hep yani öyle şey yoktu. Hani giriyorum sınava işte hep full çekiyordum. Gerçekten full çektim. Böyle bir şey yok.
Evet.
Doğru mudur?
Ha, şöyle bir şey var. Aslında herkes benden, en azından ailem benden 470 puan bekliyordu. Çünkü hep denemelerim o civarlardaydı benim. 471-475 civarında. Bu arada benim bana en fazla güvenen kişi de sevgili abim sensin. En fazla sen güveniyordun. Benim kendime bile güvenim yoktu öyle çok. Bu arada da şunu söyleyeyim. Belki aranızdan bazıları merak ediyordur. Ben özel okulda okumadım. Devlet okulunda okudum.
Devlet okulunda okuduk.
Hatta yılın ortasında ben nakil oldum.
Evet.
8 sınıfın yılının ortasında nakil oldum.
Evet. Anladım. Anladım. <clears throat> Yani denemelerde mesela ben hatırlıyorum matematikte falan hep bir yanlış yapıyordun. Hep iki yanlış yapıyordun. Doğru mudur?
Evet.
Ama şunu da biliyorduk. Denemelerde bilerek çok zor sorular soruyorlar arada. Böyle gıcıklığına.
Evet. Evet.
LGS'de gelmeyecek soruları biliyorduk.
LGS genelde denemelerden çok daha kolay olur.
Evet yani arkadaşlar şu aklınıza gelmesin diyebilir miyiz buradan beraber ikimiz?
İşte denemede 3 yanlış yapıyorum, 5 yanlış yapıyorum. LGS daha farklı bir sınav. Yani o denemelerde bilerek sana sapma uğrasın diye daha farklı soruyorlar. Daha farklı şey yapıyorlar.
Adı üstünde deneme. Orada deniyorlar.
Aynen öyle. Aynen.
Ne kadar iyisi deniyorlar.
Buradan hemen yayın evine geçelim.
Yayın evi.
Evet, yayın evleri önemli. Senin mutlaka her LGS birincisinin çözmüştür dediğin bir yayın evi var mı? Yani ya da her başarılı öğrencinin bunu çözmüştür dediği bir yayın evi var mı?
Okyanus Master.
Okyanus Master mı?
Okyanus Master'dır.
Hı hı.
Okyanus Master iyi kitap, sağlam kitaptır.
Sen hem 7'sini çözdün.
Sinan Kuzucu'nun denemeleri, özellikle sayısal kitapları. Sözeli de güzel. Gerçekten sözeli de güzel ama sayısal da gerçekten çok iyiler. Özellikle ben fen kitaplarını çok seviyorum.
Başka? Say bakalım.
Başka.
2-3 kitap daha say. Düşün.
2-3 kitap daha sayayım. Nartest var. Nartest'in paragrafını çok seviyordum. Severek çözüyordum. Matematiği çözülebilir. Güzel. Matematiği de güzel. Onun dışında bir düşüneyim. Günay yayınlarını önermiyorum. Ben çok hoşlanmıyordum o Tonguç çok çözmedim.
Tonguç çözdün mü? Tonguç da çok önermiyorsun.
Çözmedim.
Bence çok gereksiz kitaplar değil mi bunlar? Yani çok böyle illaki çözmemiz gereken kitaplar değil.
Şöyle şimdi renkli bir kitap değil.
Hı hı.
Renkli bir kitap. Tamamen LGS tarzı değil ama renkli bir kitap.
Başka var mı?
Başka var mı? Şöyle çok sevdiğim, gülümseten bir kitap düşünüyorum. Mubah. Mutlak Başarı güzeldi.
Mutlak başarı güzel.
Evet, birkaç tane hata çıkıyordu arada ama severek çözdüğümü hatırlıyorum. Bitirdiğim bir kitaptı.
Zor yayınlar var mı? Şunu çözerken zorlandım dediğin.
Şu çözerken <laughs> Matematus yayınları. Zordu. Zordu.
Hı hı.
Fenomen bu arada. Şimdi aklıma geldi. Fenomenin A'sını önermiyorum çok. Fenomen A'yı önermiyorum ama Fenomen B gerçekten her öğrencinin çözmesi gereken bir kitaptır. Fenomen'in paragraf kitabı kesinlikle netlerimi birkaç net artıran bir kitap. Çok güzeldi.
Hı hı.
Onun kalitesini aradım. Fenomen'in geometri tabanlı matematik kitabı var. Zor diyebileceğim kitap o. Gerçekten zordu.
Yani aslında şöyle özetleyecek olursak herkesin çözdüğü kitapları çözdük, doğru mu? Piyasadaki herkesin çözdüğü ama bu kitapları biz çok iyi çözdük.
Evet, piyasadaki herkesin çözdüğü kitaplar.
Yani çok detaylı çözdük.
Evet. Şöyle. Çok çözmek önemli değil tabii ki. Yani şimdi buradan Bazı velilerin tepkisini çekebilirim ama çok çözmek değil, verimli çözmek çok önemli. Verim gerçekten önemli. 400 soru çözen, 400 soruyu çözen ama yani şu şıkkı da okuyayım demeden gördüğü şıkkı işaretleyip geçen, ondan sonra budur ya herhalde deyip işaretleyip geçen biriyle 100 soru çözen ama hepsini tek tek analiz ederek ben bu sorudan ne çıkardım diye düşünen birisi çok daha karlıdır.
Kesinlikle, kesinlikle. Peki abicim, bu süreçte özel ders aldın mı? Çünkü dershaneye gitmedin, yapamadığın sorular vardı. Kimlere sordun bu soruları? Hangi derslerden özel ders aldın? Veya hangi derslerden özel ders alınmalı? Ve eğitim koçunu sormak istiyorum. Hadi bakalım.
Evet, eğitim koçluğunu ben matematik ve fen derslerine özel ders aldım. Benim eğitim koçum aynı zamanda matematik öğretmenim olan sevgili abicim Onur abi sensin. Fen dersinde eğitim aldım. Onun dışında Türkçeden özel ders alsam mı diye düşündüm aslında. Ancak daha sonrasında bunun çok da gerekli olmadığını fark ettim. Türkçe dersle alakalı değildir. Zaten dil bilgisinden çok çıkmıyor. Öğrenebilecek çok fazla konu da yok. Çok bir trik de diyeyim yok. Tamamen soru çözmeyle alakalı. Yapamadığın soruları sormakla alakalı. Ben okuldaki hocama soruyordum. Okuldaki Türkçe hocama soruyordum. Hatta kendisi de bundan birazcık muzdariptir. 80 dakikalık dersin 80 dakikasını aldığımı hatırlıyorum. Matematik ve fen sorularımı tabii ki sevgili özel ders öğretmenlerime soruyordum. Onun dışında diğer dersleri de okulda bulduğum öğretmenlerime soruyordum.
Özel derslerde ne yapıyordun? Nasıl ilerletiyordun özel dersleri? Kendin mi yönlendiriyordun? Yoksa sadece yapamadığın soruları mı çözdürüyordun? Ne yapıyordun özel derslerde?
Özel derslerde hem yapamadığım soruları hem de yapmadığım soruları çözüyordum diyebilirim. Hatta matematik dersinde yarış yapıyorduk. Birazcık hızlı çözme becerisi kazandırdı bana. Kafadan çözme becerisi.
Hatta sen böyle son denemelerinde hep işlemsiz çözüyordun değil mi? Çünkü alıştın.
Evet. Kendimi bir challenge yapayım dedim. Ondan sonra bir tane deneme var. Bütün sayfalar bomboş. Sadece işaretlemişim.
Evet. Ve full mü çekmiştin?
Bir yanlış bırakmışım.
Bir yanlış mı yapmıştın? Bir yanlış yapmıştın ama hiç işlemsiz değil mi?
Bir tane yanlış bırakmıştım. Evet, sıfır.
Çünkü biz yani 7. sınıftan beri sadece Kim daha hızlı çözecek? <laughs> Yani birazcık dersi eğlenceli kılıyorduk. Değil mi? En başta
Bu arada ben matematik sevgimi özel dersle kazandım.
evet, yani matematik çok soru çözmekle alakalı bir şey. Doğru mu?
Evet, kesinlikle öyle.
Çok soru çözeceksiniz. Birazcık da analitik zekamızı geliştireceğiz. Bunun da en büyük yolu hız kazanmak, hızlı düşünmek, rasyonel düşünmek, farklı soru görmek. Doğru mu?
Evet, kesinlikle.
Farklı soru görmek ne demek? Çok fazla kitap çözmek demek. Senin kaç tane kitabın vardı mesela matematikten? Kaç tane yayından gittin?
Matematikten
Belki 7-8 yayın.
daha fazla. 16-17 vardır.
16-17 kitap.
Bitirdiğim demeyeyim. Bazıları yarım kaldı ama bitirdiğimde 8 kitap vardır.
Evet, yani işte böyle Türkiye birincisi olunuyor.
8 kitap. Evet.
Yani birçok kitap tarayacağız.
Çok soru çözmek.
Birçok kitap tarayacağız. Birçok soru tarayacağız. Artık yani soruyu gördüğümüzde artık ezberliyorduk. Ha, bu şöyle çözülüyor, bu şöyle çözülüyor. Artık aynı sorular, aynı sorular ki
Hatta ben bir ara şey yapıyordum.
evet.
Soruya bakıyordum. Ondan sonra bu sorunun cevabı, bütün soru tipleri aynıdır. Bu sorunun cevabı da budur diyordum.
Evet, yani ezberliyoruz aslında, değil mi? Kendi kendimize soruları ezberliyoruz.
Ve doğru da çıkıyordu.
O yüzden çok soru çözmek çok önemli. Gerçekten çalışmakla doğru orantılı bir başarı diyebiliriz. Doğru mu?
Bir de şu var. Bazı kişileri görüyorum ben. Diyorlar ki ben bu konuyu çözmüyorum. Niye çözmüyorsun diyorum. Ben bu konuyu sevmiyorum. Bu konuyu daha çok seviyorum. Bundan daha çok çözüyorum. Bundan çok yanlış çıkıyor. Çözmeyeceğim ondan. Şimdi böyle bir şey yok. <laughs> Asıl yapamadığımızın üzerine gideceğiz.
Çok doğru.
Eksiklerimizi kapatacağız. Zaten soru çözmenin anlamı budur. İyi olduğunuz bir konudan çalışmanıza gerek yok. Zaten iyisiniz. Daha ne kadar ilerleteceksiniz? Ben cebirsel ifadelerde, matematik cebirsel ifadelerde zorlanıyordum. Daha sonrasında sadece bu konudan soru çözmeye başladım. Ve böylece bu eksiğimi kapattım. Ve en sevdiğim konu cebirsel ifade olmaya başladı. Cebirsel ifade sorularını gördüğümde gülümsemeye başladım.
Evet, evet. Yani matematikte yapamadığımız konunun üzerine gitmemiz lazım. Çünkü belki bir kitap çözeceğiz olmayacak, ikinci kitabı çözeceğiz olmayacak, üçüncü kitabı çözeceğiz olmayacak. Ama artık yani beşinci, altıncı kitapta gerçekten de olduğunu göreceğiz ve hani o konuyu başarabildiğimiz için yapabilmeyi sevmeye başlıyoruz. Yani bu benim başarım olarak
Evet. Kesinlikle.
görüyoruz ve sevmeye başlıyoruz. O yüzden
Ben Türkçeyi sevmem. Sevmezdim diyeyim daha doğrusu. Bu arada hala çok şey yapmıyorum da. Gerçekten sevmiyordum. Ondan sonra soru çözdükçe, yapmaya başladıkça, gittikçe bu ders daha da çok sevmeye başladım fark ettim. Hatta biz bir yerden sonra çok ilginç geldi. Kendi kendime şaşırdım. Soru çözmekten hoşlandığımı fark ettim. Çünkü yapabiliyordum.
anladım. O zaman son sorumuzu soruyoruz. Türkiye birincisi nereye gidecek?
Ve şimdi son sorumuza geçelim. Türkiye birincisi nereye gidecek? Hangi liseye gidecek? Neden? Niçin? Nasıl?
İstanbul Erkek düşünüyorum.
Neden?
Ben sayısal seven biriyim. Sayısalım ben. <laughs>
Sen sayısalsın, evet.
Evet. <laughs> Tıp düşünüyorum ben. Bu yüzden İstanbul Erkek gerek abitur diploması gerek Almanya gibi yurt dışı ülkelerine gönderme avantajı sayesinde dolayısıyla onu seçeceğim.
Anladım. Galatasaray, Kabataş bunları yazmayacaksın.
Galatasaray tabii ki çok güzel bir okul. Yani gerçekten güzel ama benim isteklerime uymuyor.
Evet, sen Ankara'da hazırlandın. Ankara Fen de yazmıyorsun. Atatürk Anadolu da yazmıyorsun. Bunlar zaten artık Türkiye birincisi için gereksiz okullar.
Gereksiz demeyeyim de.
Yeterli değil yani. Türkiye birincileri oraya gitmiyor.
Şöyle bir şey var. Tabii Türkiye'de okuyacak olsam Ankara Fen'de okuyabilirim belki. Atatürk Anadolu zaten Ankara'nın en iyi Anadolu Lisesi ama <laughs> yani yurt dışı alakaları yok.
<laughs> Anladım. Anladım, anladım, anladım abicim.
<laughs>
Anladım. O zaman bitirelim. Son bir şey demek istiyor musun arkadaşlarına? Yeni 7. sınıf arkadaşlarına hazırlanacak. Son bir sözün var mı?
Kitap okuyun.
Kitap okuyun mu?
Evet, kitap okuyun. Bunu çok duyacaksınız ama kitap okuyun.
Kitap okuyun ve bol bol soru çözün. Doğru mu?
Evet.
Bir sürü kitap çözün. Bir sürü soru çözün. Doğru mu?
Çok sıkmayın.
<laughs> Tamamdır.
Az ama istikrarlı.
Aynen öyle.
İstikrar.
Az ama istikrar diyoruz ve videomuzu bitiriyoruz.
Teşekkür ederim beni misafir ettiğiniz için.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz Okan'cığım. Videomuzu beğenip abone olmayı da unutmayın.